Selamlar herkese dostlar, yeni bir videodan daha hepinize hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu videoda sizlere anime filmi önerisi yapacağım. Anime önerisini ise bir sonraki videolarda yapmayı düşünüyorum. Yani önümüzdeki videolarda atıyorum aksiyon animeleri vesaire diye. Ancak bu videoda anime filmi önerisi yapacağım. Diğer yerli ve yabancı kanallardan farklı olarak ise sizlere popüler animelerden daha çok böyle bilinmedik filmlerden öneriler yapmayı düşünüyorum. Tabii ki içinde bilindik 2-3 film olacaktır. Çünkü yani çok zor arkadaşlar. Yani bilinmedik film önermesi gerçekten çok zor. Ben de biliyorum önermeyi. Ama yani o kadar leş gibi filmler var ki onun için sizlere bunları önermek istemiyorum. Zaten sizler herkesin bildiği Kimi no Na wa, I Want to Eat Your Pancreas, Yürüyen Şato gibi popüler filmleri zaten duymuşsunuzdur. Pek yüksek ihtimalle de zaten izlemişsinizdir. O yüzden ben sizlere 10 tane farklı anime önereceğim. İlla ki içinde popüler animeler de olacaktır. Hepsini farklı koyamayacağım. Çünkü koyarsam filmlerin kalitesi düşebilir. Videoya başlamadan şunu da belirteyim arkadaşlar. Bu listede herhangi bir sıralama yapmadım. Yani en iyiden en kötüye veya en kötüden en iyiye diye herhangi bir sıralama yapmadım. Tamamen hepsini karışık dizdim. Ancak IMDb puanlarını da yazdım. Yani iyi mi kötü mü olduğuna sizler de karar verebilirsiniz. Yani bazıları aslında IMDb puanlarını çok da hak etmiyor ki bunları zaten ben söyleyeceğim filmleri sizlere söylerken. İlk filmimiz Akira. Film distopik bir 2019'da Neo Tokyo metropolünde çocukluk arkadaşı Tetsuo Shima'nın bir motosiklet kazasından sonra inanılmaz bir telekinetik yetenekler elde eden ve sonunda fütüristik bir felaket içinde tüm askeri kompleksi tehdit eden bir motor çetesinin lideri Shotaro Kaneda'nın hikayesini anlatmaktadır. 2019 yıllarında 3. Dünya Savaşı'ndan tam 31 yıl sonra Tokyo'da geçmektedir. Savaştan sonra Tokyo yerine inşa edilen Neo Tokyo'da kaos hüküm sürmektedir. Polis ve güvenlik güçleri yeraltı suç örgütlerine karşı mücadele etmektedirler. Filmde zamanla 3. Dünya Savaşı'na yol açan ve Tokyo'nun yıkılmasına sebep olan Akira fenomeni ile ilgili gizemli bilgiler ise yavaş yavaş açığa çıkar. Filmimizin IMDb puanı ise 8.0. Bu filmin bu IMDb puanı da hak ettiğini söyleyebilirim. Gerçekten şu 10 filmin arasında ilk 3'e koyabileceğim filmler arasında. İkinci filmimiz Evangelion 2.0 You Cannot Advance. Film Evangelion 1.0 You Are Not Alone filminin devamı olup Shinji Ikari, Nerv'ün melekler olarak bilinen gizemli yaratıklara karşı devam eden mücadelesinin bir parçası olarak devasa Evangelion mekalarından birinin pilotu olarak rolünü sürdürmektedir. Filmin sonu ise Evangelion 3.0 You Cannot Redo açısından önemli hikayelerinin yolunu da açmıştır. Dörtleme halinde yapılan bir film serisi olan Rebuild of Evangelion'u izlerseniz daha iyi olur sizler için.
Bu film serinin ikinci filmidir ve tam dediğim gibi 4 tane filmi daha vardır. Filmin IMDb puanı ise 8.0. Evangelion sevenlere mutlaka tavsiye ediyorum. Bütün dörtlemeyi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Hotarubi no Mori'ye, Natsume Yujincho'nun mangası Midorikawa Yuki'nin aynı adlı one shot mangasının uyarlanan bir anime filmidir kendisi. Filmdeki maskeli arkadaşı zaten sağda solda mutlaka denk gelip de görmüşlüğünüz vardır. Ama filmini izlediniz mi? Bu maskeli arkadaşı görüp de acaba hangi anime filmi diye sorduysanız cevabı işte burada. Konusu ise ormanda kaybolan küçük bir kızın suratında sürekli maske ile dolaşan genç bir çocuk tarafından bulunup, daha doğrusu kurtarılıp sonra da bu ikilinin uzun yıllar sürecek bir arkadaşlığa başlamasıyla devam ediyor. Yalnız bu çocuk aslında insan değildir ve bir insan evladının kendisine dokunması halinde sonsuza dek ortadan kaybolacak bir canlıdır. Konusu oldukça ilgi çekici olan bu film drama ağırlıklıdır ve IMDb puanı 7.9'dur. Bu filmi de sizlere oldukça önerdiğim filmler arasında rahatlıkla koyabilirim. Lupin the Third Jigen Daisuke'nin Mezar Taşı. Film yine aynı ismi taşıyan animesinin bir spin-off'udur diyebiliriz. Lupin ve Jigen Doğu Doruk'a çalmaya oldukça değer bir hazine bulmuştur. Ancak ülkenin sınırları kraliçe suikaste uğradığı için kapanmış vaziyettedir. Buna rağmen ikilimiz hazineyi çalmakta ve ülkeye sızmakta son derece kararlıdırlar. Listemde emin olamadığım bir iki tane film var arkadaşlar. Bir tanesi de bu. Bazılarınız oldukça beğenebilir bu filmi, bazılarınıza ise oldukça sıkıcı gelebilir. Ben çok severek izlemedim ancak yine de bir şans verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Filmin IMDb puanı ise 7.3. Bana kalırsa ben 6-6.5 arası bir şey verirdim. Ve geldik listemizdeki ilk popüler filmimize. Kimetsu no Yaiba severler zaten çoktan izlemiştir diye düşünüyorum. Ancak izlemeyenleriniz varsa hemen izlesin videoyu durdurup. Evet, filmimiz Kimetsu no Yaiba Mugen Treni. Filmin IMDb puanı 8.4 ve bu puanı sonuna kadar hak ettiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Çoğu anime filmini izlerken ben pek ilgi göstermem. Çünkü genelde anime filmleri serinin hikayesinden bağımsız konular içerir, bir filler diyebileceğimiz tattadırlar. Ancak Kimetsu no Yaiba'nın bu filmini izlemeniz sizlere hem serinin yeni sezonu için çok önemli bilgiler verecek hem de görsel ve duygusal bir şölen sunacaktır. Filmin konusu genel olarak Mugen treninde kaybolan yolcular için Hashira Rengoku Kyojuro ve Tanjiro'ların görevlendirilmesiyle alakalı. Yolcuların nasıl ve neden kaybolduğu gizemi kısa sürede çözülse de onları daha büyük bir tehlike beklemektedir. 2019 yapımı Weathering With You, fantastik öğelerle harika bir etki yaratan romantik anime filmlerinden biri olarak karşımıza çıkmakta. Hikayesi ise şu şekilde. Tokyo'daki kırsal hayatını terk eden kaçak bir çocuğun etrafında dönüyor hikayemiz. Sonunda gizemli bir şekilde havayı bir hevesle değiştirme yeteneğine sahip olan yetim bir kızla tanışıyor. Her iki karakter arasındaki birliktelik hikayeyi harika bir şekilde ilerletiyor ve şaşırtıcı bir şekilde güzel müzikler, dokunaklı anlar ve umut teması bu animede çok güzel şekilde öne çıkıyor. Filmin IMDb puanı ise 7.5.
Listemizdeki ikinci popüler diyebileceğimiz anime filmi ise Silent Voice. Silent Voice filmini bir kez bile izleyen biri ne kadar sert olursa olsun mutlaka duygusal bir insana dönüşecektir. Buna kesinlikle eminim. Shoya Ishida adında genç bir öğrenci sağır bir kıza başka bir okula transfer olacak kadar çok zorbalık yapar. Bu hareket Shoya'ya diğer öğrencilerin öfkesini kazandırır ve kısa sürede onu depresyona sokar. Hayatının ilerleyen günlerinde Shoya sorunlu geçmişini telafi etme umuduyla eski sınıf arkadaşıyla tekrar bir araya gelir ve hikayemiz bu ikili etrafında dönmeye devam eder. Shoya bir süre sonra oldukça fark edilir şekilde değişecektir. Filmin IMDb puanı ise 8.2 ve bu puanı da kesinlikle hak ettiğini düşünüyorum. Sonraki yapımımız Kizumonogatari. Her zaman çizimlerin ne kadar muhteşem olabileceği ve dikkat dağıtacak kadar hipnotik olması sayesinde anlatıya veya hikayeye odaklanmayı zorlaştıran bir anime mevcuttur. Kizumonogatari de böyle bir anime filmi. Bu film üçlemenin ilk filmidir. Yani 3 tane daha böyle film vardır. Part 1, Part 2 ve Part 3 diye ayrılıyor bu filmler. O yüzden isteyenler diğer filmlerde göz atabilir. Yine diğer filmler de aynı isme sahiptir. Aramak isteyenler için de söyleyelim. Yani yine hepsinin adı Kizumonogatari ve demin de dediğim gibi Part 1, Part 2 ve Part 3 şeklindedir. Ayrıca bu filmin bir de anime serisi mevcuttur. Bakemonogatari adlı anime serisinin filmidir de diyebiliriz. Bu Monogatari serisinin animesinin biraz fazla sezon olduğu için hepsini saymayacağım. Ancak Google'a Monogatari serisi yazarsanız bütün seriler önünüze çıkacaktır. Ayrıca seriler farklı tarihlerde yayınlandığı için kronolojik sıraya göre izlerseniz sizin için çok daha iyi olur. Hepsinin adı farklı olduğu için şimdilik bunları sayamıyorum dediğim gibi. Ha bu arada filmin puanı ise 7.5. Listedeki son popüler animemiz ise Violet Evergarden. Oldukça harika çizimlere ve görsellere sahip olan Violet Evergarden filmi izleyenler için gerçekten bir şölen tadında diyebiliriz. Bu listede çizim ve görsel yönden bir numaralı anime olduğunda rahatlıkla sizlere söyleyebilirim. Kısaca konuyu özet geçmem gerekirse ise şöyle diyelim. Violet bir savaş sırasında iki kolunu da kaybetmiş bir askerdir. İki kolda mekanik haline gelen Violet, Yarbay Huggins onu bir posta şirketinde işe aldıktan sonra değişir. Violet artık yaptığı işin en iyisi haline gelmiştir. Konu tabii bundan biraz daha detay içeriyor ancak bunu izleyip de görmenizi tercih ediyorum. O yüzden özet için bu gayet yeterli bence. Çünkü Violet'in albayla, yarbayla olan ilişkileri gerçekten izlemeye değer. Filmin IMDb puanı ise 8.5. Listemizin son filmi ise Prenses Mononoke. 1997'de vizyona giren Prenses Mononoke o zamanlar yurt içi gişede bir numaralı filmdi. Yani Japonya'da.
Ayrıca dünya çapında en iyi Japon filmlerinden biri olarak da kabul görmektedir. Yönetmeni Hayao Miyazaki'nin bu anime filmine yaklaşık 20 yıl harcadığı söyleniyor. Konusu ise şöyle. Bir kabilenin prensi Ashitaka ve ormanda kurtlar tarafından yetiştirilen genç bir kadın San'ın iki ana karakteri Muromachi dönemine odaklanıyor. İnsanlar ve doğa arasındaki çatışma burada ön plana çıkıyor ve Ashitaka her ikisinin bir arada yaşamasının bir yolunu arıyor. Yani hem insanın hem de doğanın bir arada birbirine zarar vermeden uyumlu bir şekilde yaşamasının yollarını arıyor. 97 yapımı bu filmimizin puanı ise 8.4. Evet dostlar, film önerilerimizin sonuna geldik. Listeye bir iki film daha dahil etmek isterdim. Ancak dediğim gibi fazla popüler animeler dahil etmek istemediğim için bunları es geçtim. Yani mesela Attack on Titan'ın ve One Piece'in filmleri de var. Ancak bunları listeye koymadım. Ayrıca aranızda cosplay ile ilgilenen arkadaşlar için açıklama kısmına videonun bir link bırakacağım. Oradan Costrader'ın Discord sayfasına ulaşabilirsiniz. Oradan peruk takası, cosplay malzemeleri takası, satın alması veya da paylaşımlarını yapabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra sizlere veda ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Don't you think this is starting to wear on me? You've been raining down like hail. I'm weak. I I've tried to give you my soul, but you can't love something you own. It's too late to repair what we made. What can I do? Time flashed by and I woke up on the other side of the moon. The sun don't rise, all the light is gone from me and you. Time flashed by and I woke up on the other side of the moon. The sun don't rise, all the light is gone from me and you. It's a shame to watch us fade.